Kroşe Örgü Atölyesi'nden hepinize merhaba. Bugün size oval çanta tabanı nasıl yapılır onu anlatacağım. Şimdi bakın, bu gördüğünüz oval çanta tabanını bütün çanta modellerinde kullanabilirsiniz. Dilediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. Böyle daha büyük, çok daha büyüğünü yapabilirsiniz. Bakın ben mesela şu anda bir çanta yapıyorum ve ben sadece iki tane sıradan oluşan, yani toplamda dört sıralık bir taban kullanıyorum. Bu çantanın videosunu da yakında yayınlayacağım ve sağ üst köşeye linkini bırakacağım. Öncelikle nasıl bir ip kullanmalıyız çanta yaparken? Bu en çok sorulan soru. Koton ipler çok sağlam oluyor. Çantanın esnemesine engel oluyor. O yüzden koton ipler, ama özellikle pamuklu makrome ipler, ince pamuklu makrome ipler çantaların e, örülmesinde çok fazla kullanılan ve çok dayanıklı ipler. E, onun dışında eğer bu imkanlarınız yoksa, evinizde patik ipi varsa patik ipleri de çok e, kullanışlı. Şimdi dilediğiniz sayıda zincir e, çekebilirsiniz. Ne kadar genişlikte bir çanta istiyorsanız, bakın bu kadar istiyorsanız bu kadar e, zincir çekeceksiniz. Yanlarda biraz pay bırakın, e, çünkü genişleyecek tabanla birlikte. E, şöyle bir şey var. Çantada hangi örneği kullanıyorsanız ve bu örnek kaç tane e, trabzan üzerine kurulacaksa tabandaki son trabzan sırasını ona göre ayarlamanız lazım. Mesela beşin katları ise yapacağınız örnek, son trabzan sırasında beşin katlarını e, bulmanız gerekiyor. Onun için de bazı yerlere, birkaç yere çift batarak beşin katlarını, üçün katlarını elde edebilirsiniz. Şimdi ben tabanı nasıl oluşturacağımızı anlatayım size. Böyle şimdi hemen yirmi zincirle başladım. Şöyle yapacağız. üç tane zincir çekeceğiz. İlk boşluğa batıyoruz. Kaç tane zincir çektiyseniz burada bütün boşluklara battıktan sonra bakın hepsine ayrı ayrı, aynı boşluğa iki defa batmayın, yanılabilirsiniz. Bu sıra bittikten sonra trabzanları saymanız gerekiyor. Mesela yirmi tane zincirle başladıysanız burada sıra bittikten sonra yirmi tane trabzanı bulmanız gerekiyor. Ne bir eksik ne bir fazla. Bazı yerlere iki kere batarsanız ilerlerken problem yaşarsınız. O yüzden böyle bu şekilde her sıraya, her boşluğa bir tane trabzan. Bir tane trabzanımız var. Oval hale getirebilmek için yaptığımız işi bakın son boşluğun içine, son trabzanı yaptığımız boşluğun içine ekstradan bir, iki, üç. Bu oval görüntüyü vermek için uyguladığımız bir yöntem. Ve bu üç tane trabzanın bir, iki, üç trabzanın bir, ikinci trabzanına çengelli iğne geçirin. Sonrasında bu bize e, lazım olacak bu bölümdeki arttırmalar ve eksiltmeler için. Tekrar dönüyoruz ve buraya yine yirmi tane daha trabzan yapacağız ama başlangıcımız yine bu en son boşluk olacak. üç tane trabzanı yaptığımız boşluk olacak. Son trabzanı da buraya yapmıştık. Sonra üç trabzan yaptık. Şimdi birinci trabzanı yapıyoruz arka taraftaki. Dolayısıyla son boşluğa toplamda beş tane trabzan yapmış olduk. Burayı iyice sıkın ki sökülme olmasın. Sonrasında her bir trabzanın karşısına denk gelen bölüme birer tane trabzan yapacağız. Ve ne olacak? Bu bir, iki, üç, dört, yirmi tane böyle yirmi tane trabzan oluncaya kadar beş devam ediyoruz. Çünkü diğer tarafta toplamda yirmi trabzan yapmıştık. Artık siz kaç tane yapıyorsanız ona göre ayarlayın. yirmi tane de buradan buraya kadar trabzanı ördüm. Bakın burada ovalliği sağlamam için tekrar yine bir, iki, üç trabzan yapmam lazım. Ve bu trabzanlarda da ortada olanı işaretleyeceğim. Burada nasıl yaptıysam burada da ortada olanı şimdi çengelli iğne takacağım birazdan. Başlarken ne yapıyoruz? bir, iki, üç tane zincirle başladım. Yine her bir trabzanın tepe noktasına batarak yirmi tane trabzanı yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yirmi tane oluncaya kadar devam ediyorum. Bir tane yaptım. Bakın şimdi burada üç tane arttırma yapmıştık. Yakından göstereyim. bir, iki, üç. Şimdi bu her bir trabzanın tepe noktasına bir, iki, üç trabzanın tepe noktalarına çift batıyoruz. Yani yaptığımız üç arttırmayı bu sırada toplamda altıya çıkarıyoruz. Yine üç arttırma yapıyoruz. Ve altı tane ekstradan. Şimdi bakın iki, üç, bu bir, iki, üç. Aynı boşluğun içine iki tane. Sonra onun yanındakine yine bir, iki tane batıyorum. Ve tekrar her bir trabzanın üzerine sadece bir tane trabzan yaparak yirmi tane trabzanı yine bu tarafta da tamamlıyorum. Bakın burayı yaptık, döndük, geldik ve şimdi yine burada ortadaki bölüme ve iki yanına çift batacağız. bir, iki, aynı boşluğun içine. Sonrasında buraya da bir, iki. Yine buraya bir, iki ve kapatıyorum. Şimdi çanta tabanı için genelde ben iki sıra kullanıyorum. Böyle iki sıra geçiyorum. Siz üç sıralık bir çanta tabanı istiyorsanız, yani dilediğiniz kadar genişletebilme imkanınız var. Tekrardan, e, bu şekilde aynı sayıda gelirsiniz. Buralarda bu çift battığımız bölümler, bakın burada çift battığımız bölümleri artık bundan sonra çift batmanıza gerek yok. Çünkü kendi kendine şöyle, e, içeriye doğru kıvrılacaktır. Her bir tarafa tek batabilirsiniz. Böylece bu son sırada da, yani trabzanınızın son üçüncü sırasında da çantanızın modeli kaç tane trabzan üzerine oturuyorsa o kadar trabzan arttırma şansınız var. Mesela beşe tamamlamak istiyorsanız, beşin katlarına tamamlamak istiyorsanız yine bu uçlarda bir yere iki tane batarak, diğer yere iki tane batarak beşin katları ya da üçün katları rakamlarını bulabilirsiniz. Şimdi bir kat daha örmeniz mümkün. Bana göre bu ve bundan bir tane daha fazlası çanta tabanı için yeterlidir. üç ya da dördüncü sıraya gidecekseniz arttırma yapmanıza gerek yok. Ha, isterseniz şu uçta bir yere çift batabilirsiniz. Buraya ya da buraya çift batabilirsiniz. Ama onun dışında sürekli buralarda genişletme yapmanın çok bir anlamı yok. Ee, ama e, illa tabanınız böyle düzgün otursun, aşağıda şöyle olsun istiyorsanız yine burada iki tane boşluğa, sadece iki tane boşluğa, şu uçtaki bakın gördüğünüz şu iki boşluğa çift batarak, buralara da çift batarak tabanınızı her seferinde çift çift batarak uçlardaki iki üç noktaya dilediğiniz genişliğe ulaştırabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.